Meral Akşener'in e, açıklamaları var. Hem ablasının sözleri e, sizinle ilgili hem de işte Mansur Yavaş ve sizin e, aday olmanıza sıcak baktığı, hayır demeyeceği yönünde. Böyle bir konu geçti mi aranızda?
Bütün bu tartışmaların dışında bir insanım ben. Ee, yani e, ne konuşulur, ne konuşulmaz, ne yazılır, ne çizilir, ne yapılır, ne yapılmaz hiç ilgilenmesek de her gün bir şekilde bizi bu türbülansın içine sokma çabasında olan bir kısım, yani bir evet yani bir türbülans yaşatılıyor ve bizi de o türbülansın içinde tutmaya çalışıyorlar.
Hep sizin aday olup olmayacağınızı açıklamanız bekleniyor.
Ben o türbülansın, o tünelin içinde değilim ama az önceki metro tünellerin içerisindeyim ve İstanbul'a hizmet üretmeye çalışıyorum. Ee, ve bu konuda yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Dünyanın e, en fazla metro üreten kenti durumuna geldik biz sadece iki yılda. Bu başarımızı bütün ülkemiz alkışlıyor. Ee, bizi e, olumsuz bir biçimde televizyonda tartışma çabası içinde olan akıllara da tavsiye ediyorum. Davet ediyorum, açık davettir. Gelsinler bir gün kendilerini on metro hattımızda birden gezdirelim. E, biraz da onları konuşsunlar. Milletimiz e, gerçek işlerle e, muhatap olmak istiyorlar. Onlar da şu an ürettiğimiz hizmetler, bir de ülkemizin gerçek bir konusu var. O da yoksulluk, işsizlik, döviz artışı, bu artışına yarattığı ülkemiz, ülkemizdeki her vatandaşın üstüne yük bindirdiği maliyetler, kurumların üstüne yük bindirdiği maliyetler. Ekonominin gündemi varken bu gündem dışında başka bir gündemle süreci e, yoğurmak isteyen insanlara alet olmayacağım. Benim gündemim İstanbul'a hizmet üretmek, Türkiye'nin gündemi de ekonomik sıkıntılar.
on, on Büyükelçinin açıklaması ve tezkere konusundaki görüşünüz de merak ediliyor.
Benim partim var. O konunun muhatabı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri ve Sayın Genel Başkanımız.
Teşekkür ederiz.